Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugünkü sorumuzda sizlere ben de görüntülü olarak eşlik etmek istedim. Beni de bir görün istedim. İşte karşınızda kanlı canlı Şükrü Hoca ve karşınızda mükemmel bir limit sorusu. Sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar zaman kaybetmeden. Bakın soru orijinal AYT Matematik Soru Bankası kitabından çok güzel bir limit sorusu okuyalım. Fx reel sayılarda tanımlı ikinci dereceden bir fonksiyondur. F1 eşittir F2 eşittir 7 bölü 2 ve f8 eksi f10 küçüktür 0 demiş. Olduğuna göre limit x sıfıra giderken fx artı limit x sıfıra x9'a giderken fx toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda gidip de ikinci dereceden bir fonksiyon ax kare artı bx artı c yazmaya çalışmayın sakın lütfen. Bizden olabilir diyor. Olabilir yazısını gördüğümüz anda aklımıza ne gelsin? Grafik gelsin. Grafiğini çizip tahmin etmeye çalışalım. Bakın şimdi ben size nasıl bir grafik çizebilirim bu soruda? Tabii ki de her zaman olduğu gibi bu sorumuzu da grafikten çözeceğiz. Bakıyoruz arkadaşlar. 1'in ve 7'nin görüntüleri 7 bölü 2 eşitmiş. 1 burada olsun, 7 burada olsun. Bunların görüntüleri 7 bölü 2 noktası olan şurası olsun. Bakın 1'de ve 7'de 7 bölü 2 eşit. Ben neyi biliyorum arkadaşlar? Bakın ikinci dereceden bir denklem parabol olduğunu düşünürsem ben bunun iki noktanın görüntüsü birbirine eşitse bu iki noktanın tam ortasında ne vardı diyebilirim. Gönül rahatlığıyla tepe noktası var diyebilirim. Fakat şunu bilmiyorum. Tepe noktası bakın 1 ile 7'nin tam ortasında olan 4'ten geçecek tepe noktası. Fakat şu şekilde kolları yukarıya doğru mu ya da kolları aşağı doğru mu bunu bilmiyorum. Bakın şu alttaki bilgiye bakalım. F8 ben buradaki eksi F10'u sağ tarafa atarsam ne geliyor arkadaşlar? Bakın gördüğünüz üzere F8 küçüktür F10 gelmiş oldu. Arkadaşlar bu ne demek? 8'in görüntüsü 10'un görüntüsünden küçükse 8'in görüntüsü şuradaysa mesela 10'un görüntüsü de burada olmak zorunda. Ben buradan da neyi anlamış oldum arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz ki parabolün kolları yukarıya doğru olmak zorunda. Hemen ne yapalım? Tepe noktası 4'ten ve şu iki noktadan geçecek şekilde kolları yukarıya doğru olan bir parabol ne yapıyorum? Çiziyorum. Burada bunu çizdim. Bakın burada da bunu çiziyorum temsili bir şekilde. Parabolümüzü kapataslak çizdik. Şimdi ne diyor? Sıfırdaki f'in sıfırdaki limiti. Arkadaşlar bakın sıfırdaki limitine a desem. Tamam mı? Şuraya a desem. Ben bu a değerinin ne olduğunu görüyorum. 7 bölü 2'den yukarıda olduğunu görüyorum. Demek ki a değeri büyüktür 7 bölü 2 diyebilirim. Şimdi arkadaşlar 9'daki limit değerine bakalım. Arkadaşlar bakın 7'deki limit değerim 7 bölü 2 idi. 9 biraz daha sağda kaldığı için ben 9'daki limit değerinin gene 7 bölü 2'den ne olduğunu görüyorum. Büyük olduğunu görüyorum. Buna da b dersem eğer b büyüktür ne gelmiş oldu arkadaşlar? 7 bölü 2. Bunların toplamları ne olabilir diyor. O zaman ben bu eşitsizlikleri toplarsam a artı b değeri büyüktür 7 bölü 2 artı 7 bölü 2 ne geldi? 7 geldi. Yani bu toplamın arkadaşlar 7'den büyük olmuş olduğunu görmüş oluruz. Hemen şıklara bakıyorum. Bakın 6 bölü 3 2. 7 bölü 4 2'den küçük.
3 bölü 5 1'den küçük. 11 bölü 4 3'ten küçük. 7'den büyük olan tek şıkkımız arkadaşlar E seçeneği geldi. Gerçekten güzel bir soruydu. Biliyorum ki grafik çizmezsek bu sorunun çözümü çok çok daha uzar. Umarım bu soru sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır. Diyelim ve hepinize iyi çalışmalar diyelim. Bir dahaki videomuzu görüşene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.